Selamlar herkese değerli dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ee, umarım sağlığınız, sıhhatiniz, neşeniz, keyfiniz, e, her şey umarım yerindedir arkadaşlar. Bugün günlerden beş Nisan e, Cuma. Tüm Müslüman kardeşlerimin, abilerimin, küçüklerimin, büyüklerimin cumasını en içten dileklerimle kutlarım. E, kıldığımız namazlar, ettiğimiz dualar, tuttuğumuz oruçlar inşallah kabul olur arkadaşlar ve e, Allah tarafından gönlümüzden ne geçiyorsa inşallah e, bizim karşımıza e, çıkar arkadaşlar. Videomuzun başındayken videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz hala abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayalım arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma da abone olabilirsiniz. E, bu işlemler arkadaşlar tamamen ücretsizdir. Bilmeyenler için hatırlatmak istiyorum. E, emek sarf ediyorum arkadaşlar. Sizlere güzel kuponlar hazırlamaya çalışıyorum ki e, siz de biliyorsunuz yani e, dörtte bile kalmıyoruz. En fazla beşte kalıyoruz. Yani en az beşte kalıyoruz ya da kazanıyoruz, kazandırıyoruz. E, dün mesela İzmir, yani dört Nisan Perşembe günü İzmir'de e, My Son Lark e, bankomuzdu. A G F'de yüzde kırk civarında oynanması vardı. E, kazandı. İlk ayakta e, Mustafa Çiçek'in bindiği bir at vardı. Adı şu anda aklıma gelmiyor. E, onu tek e, tutuyordum. Yani tek iki at e, vermeyi e, düşünüyordum. O at e, ilk ayaktaki alternatif e, banko denilebilecek bir attı. Son ayakta e, Fırat Baba geldi. E, hemen bir diğer cihazın arkadaşlar bakacağım çünkü merak ettim. Unuttum yani o kadar çok e, artık hani e, kuponlarla haşır neşir oluyoruz ki. İlk ayakta e, gelen bir numara Akşittay. Akşittay'ı çok övmüştük. E, zaten A G F'de yüzde kırk sekizdi. E, o biraz onu tek bırakmamız hata oldu altının ilk ayağında. Fakat işte bazen de e, kader, şans olacak yanınızda. Sonrasında Cassius King geldi. Ondan sonra Dayanıklı Tay bizi zaten yıktı. Yani orada biz e, iki safkan yazmıştık. Fakat ne Kıv- Has Tarkan ne de Kıvırcık Mehmet hiçbir iş yapamadılar. E, koşuyu zor tamamladılar. Yani gerçekten anlam veremedim bir türlü. Daha sonra Mason Lark e, koşuyu kazandı ve geç çıkmasına rağmen bir buçuk boy startta oyalandı bu safkan. Sonrasında e, en son ayaktaki tekimiz de Fırat Baba'ymış. Evet, Fırat Baba Mustafa Çiçek idaresinde dokuz boy fark attı arkadaşlar. on boy fark atarak birinciliğe ulaştı. Yani kupona yazık oldu. Son ayağa kadar gelseydik son ayakta çok büyük bir keyif yapacakmışız. E, ama dediğim gibi işte bazen şans da yanınızda olması gerekiyor arkadaşlar. Dün İzmir'de de bu şekilde e, tek ayaktan e, kaçırdık altılıyı.
Ama bugün için Antalya'dan bulacağız inşallah. Ee, değerli dostlar, videomuzu beğendiyseniz, kanalıma da abone olduysanız lütfen arkadaşlar rica ediyorum herkesten. Yani şu anda beni ilk defa dinleyenler vardır aranızda belki. Belki e, yıllardan beri dinleyenler vardır. Çünkü ben bu işi e, hobi olarak yapıyorum ve uzun süreden beri götürmeye çalışıyorum. Ara versem de bazı zamanlar. E, o yüzden arkadaşlar videomuzu beğenerek, kanalıma abone değilseniz hala abone olarak ve aşağıdan yorum yaparak. Yani teşekkürler yazıp, bol şanslar yazıp e, yorum atabilirsiniz. Nokta koyup yorum atsanız bile arkadaşlar ben mutlu olurum gerçekten. O yüzden yorum yapmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bize emeğimizin karşılığını ücretsiz bir şekilde beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak verebilirsiniz. Hepinizden Allah razı olsun şimdiden. Şimdi gündüz arkadaşlar bugün beş Nisan Cuma günü gündüz Antalya yarışları var. Antalya'da birinci altılı ganyan saat on dört sıfır sıfırda başlıyor. İkinci altılıda dördüncü koşudan itibaren saat on beş otuzda başlıyor. Bugün Antalya yarışlarını herkese açık bir şekilde bu videoda vereceğim arkadaşlar. Güzel bir e, hazırlık yaptım. Kuponlarım çok güzel. Kuponlarıma çok güveniyorum arkadaşlar. Onu bir kere başta söyleyeyim. E, toplamda Antalya'da üç adet net banko adayım var. Toplam dokuz koşu var. E, ve dokuz koşuda toplam benim üç adet net banko adayım var arkadaşlar. Onu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi kısa bir hatırlatma daha yapacağım. Sonrasında Antalya tahminlerime geçeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz akşam İzmir var. İzmir'de de birinci altılı saat beş, beş çeyrekte falan başlıyor galiba. Ee, İzmir birinci altılı ve ikinci altılı tahminini WhatsApp'tan vereceğim arkadaşlar. Ee, WhatsApp grubumuzdan paylaşacağız. Ee, İzmir birinci altılı ve ikinci altılılara da kendime çok güveniyorum. En son biliyorsunuz dün yani dört Nisan e, Perşembe günü İzmir'de e, beş, e, beşte kaldık. E, bu yüzden arkadaşlar bunun intikamı olarak ben bugün için İzmir'i net bir şekilde kafaya koydum. Yani Antalya yarışlarını buradan herkese açık bir şekilde vereceğim. Fakat akşamki İzmir tahminlerini e, dört Nisan Perşembe günü çok hırs yaptım. Yani çok kötü kaçırdık çünkü. Çok kötü kaçtı. Dolayısıyla İzmir'i bugün için kaçırmayacağım arkadaşlar. Sizlere söz veriyorum. Bugün İzmir'i kaçırmayacağım. Ee, İzmir tahminlerini almak istiyorsanız İzmir birinci altılı ve ikinci altılı tahminlerini WhatsApp'tan alabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp grubu üyelik ücretimiz e, iki yüz T L. iki yüz T L ücretimiz mevcut. Süremiz de bir ay. Doğu batı fark etmeksizin yani Şanlıurfa, Elazığ ya da tahminimiz WhatsApp'tan mevcuttur arkadaşlar. Çifte ve sıralı ikili bahiste WhatsApp'tan yine üye olanlara paylaşıyoruz. Çifte ve sıralı ikili bahisten de ciddi bir kazanç sağlıyoruz arkadaşlar. E, altılı ganyanlardan da iyi bir ikramiye kazandırıyoruz. WhatsApp grubumuzdan sizler de WhatsApp grubumuza katılmak, e, üye olmak istiyorsanız bizlere şu andan itibaren yedi yirmi dört ne zaman isterseniz mesajınızı WhatsApp üzerinden üye olmak istiyorum yazıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Mesaj yoluyla bizlere üye olmak istiyorum yazıp WhatsApp üzerinden mesajınızı yollayabilirsiniz. Vereceğim telefon numarası sadece WhatsApp özel bir telefon numarası. O yüzden e, sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı ne zaman isterseniz şu andan itibaren ne zaman isterseniz mesajınızı bizlere WhatsApp üzerinden iletebilirsiniz. beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır.
sıfır beş yetmiş sekiz beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Akşamki İzmir birinci altılı ve ikinci altılı tahminlerimize de çok inanılmaz derecede hırslı ve azimli bir şekilde hazırlanıyoruz arkadaşlar. Hala hazırlığım devam ediyor. Ee, birkaç yerden duyum almaya çalışıyorum. Kendim de bir şeyler katmaya çalışıyorum. Bugün İzmir'i kaçırmayacağım arkadaşlar. Çok kötü kafaya koydum. Sizlerle benimle beraber İzmir'de ee, bir maceraya atılmak istiyorsanız kendinizle beraber, e, benimle beraber birinci altılı ve ikinci altılı arkadaşlar, sözüm söz, ben bugün için kaybetmeyeceğim. Çünkü dört Nisan Perşembe günü kıl payı kaçırdık ve bugün için kaçırmamaya İzmir'i elimden ne varsa yapacağım arkadaşlar. Elimden gelen ne varsa yapacağım. O yüzden sizlere de WhatsApp'ıma bekliyorum. WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı bizlere şu andan itibaren gönderebilirsiniz. Üyelik ücretimiz iki yüz T L, süremiz de bir ay. Şanlıurfa, Diyarbakır, Elazığ bu tip yerlerde kuponlar WhatsApp'tan mevcut arkadaşlar. Çifte ve sıralı ikili bahis de veriyoruz. Bunu da başta söylemiş olayım. Şimdi geçelim artık Antalya e, yarışlarına. Biraz beklettim. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, ama bunlara söylemem gerekiyor. Yani e, bir taraftan WhatsApp e, grubumuzu ayakta tutmak gerekiyor. O çarkı döndürmemiz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar videonun başında bu şekilde bu tarzda hatırlatmalar e, yapmak zorundayım. O yüzden kusura bakmayın. Neyse geçelim biz Antalya yarışlarına arkadaşlar. Herkese açık bir şekilde gündüzki Antalya tahminlerini şimdi paylaşıyoruz. Antalya'da birinci altılı ganyanın ilk ayağında e, handikap on beş yarış, üç yaşlı İngilizleri bin altı yüzde sentetik pistte izleyeceğiz. Sizlere ben burada toplam e, beş safkan önereceğim. Sıralamam şu şekilde. İlk şans vereceğim isim dört numaralı Eskanor isimli safkan. Jockey'i Ayhan Kurşun'la izleyeceğimiz Eskanor son yarışında Antalya'da kısa vade altı bir yarışta Kabakum'da güzel bir ikinciliğe imza attı. Ondan önce İzmir'de bin dokuz yüzde yine uzun mesafede çok yakın ara bir ikinciliğe imza atmıştı. Yani Safkan'ın son iki yarışı her şeyi belli ediyor arkadaşlar. Eskanor mesafeye de çok yatkın. Bugün için de e, bin altı yüzde bir e, mesafe bulmuş. Yani e, izleyip göreceğiz ama Eskanor'un ben bugün için kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. İkinci şans vereceğim isim ise altı numaralı Bolt Joseph isimli safkan. Aprantisi İsmail Yıldırım'la izleyeceğimiz Bolt Joseph'ten de yine iyi bir yarış gelebilir. Çünkü son yarışında Antalya'da sentetik pistte e, Vlad Demir vardı bugün için üzerinde ve güzel bir ikinciliğe imza attı. iki bin metre mesafede çok harika bir ikinciliğe imza attı. Bundan iki yarış önce Maiden'a veda etmişti Antalya'da bin yedi yüzde. E, o yarışını ben çok beğenmiştim. Bugün için e, Bolt Joseph'in de yarışı kazanması beni şaşırtmaz arkadaşlar. Üçüncü şans vereceğim isim ise bir numaralı Akınlar Bey'i isimli safkan oldu. Mehmet Keskin'le izleyeceğimiz Akınlar Bey'i de e, yine zaten bildiğimiz gibi hep Mehmet Keskin'le start alıyor. Yani son üç startında Mehmet Keskin'le start aldı Akınlar Bey'i ve bu üç starttan e, üçünde de ikincilik yaptı. İkisini İstanbul'da koştu. Son yarışında Antalya'da e, koştu. Zaten bu ikinciliklerin hepsi İkinciliklerinin hepsi yakınlar arkadaşlar. Özellikle e, son yarışında Antalya'da iki bin metre mesafede Ottawa e, isimli safkanın arkasında Akınlar Bey'i ikincilik yapmıştı. Son yarışında gayet e, kaliteli, kumaşlı bir safkanın arkasında ikincilik yapması beni e, şaşırttı ve bugün için e, Akınlar Bey de koşuyu kazanmaya çok yakın, sevdiği pist ve jokey ile e, fotoyu önüne geçebilir. dört altı bir şeklinde üç safkanla arkadaşlar geçebilirsiniz. Yeri olmayanlar için dört altı bir. Eğer ilk ayaktan e, garanti almak istiyorum derseniz sizlere iki safkan daha önereceğim. iki numaralı Disturubia isimli safkan Apprentice Sadık Altay ile izleyeceğiz. E, bu safkanın son yarışlarında iyi koşuyor. Mesafeyi de seviyor. E, özellikle son yarışında kısa vade bir yarışta beşinciliği var. Ben o günkü yarışını beğendim. E, dolayısıyla Antalya'da daha önce bin dört yüzde meydana veda etti safkan. E, çok güzel koşmuştu o yarışını. Bugün için de orta tip mesafede Disturubia isimli safkandan e, tatlı bir sürpriz gelebilir. Beşinci ve son şans vereceğim isimse Ahmet Çelik idaresindeki üç numaralı Baba Merdo isimli safkan. E, bugün için Ahmet Çelik bu safkanı tercihlemiş. E, İlla ki bize de yazmak düşer arkadaşlar. Çünkü bundan e, son iki yarışın çim pistte koştu Baba Merdo. Yani iki yarışta da beşincilik yaptı. Ondan önceki yarışında kum pistte bin dokuz yüzde İzmir'de güzel bir koşu galibiyeti yapmıştı. Güzel bir koşu kazanmıştı. Dolayısıyla e, Baba Merdo da bu e, kumu seviyor. Yani sentetik pistte e, uzun bir süreden sonra yeni çıkacak bir safkan Baba Merdo ki e, daha önce sentetik pistte Antalya'da bin altı yüzde bir birinciliği var. Muhammed Mirbilgin dersinde. Yani dolayısıyla bu pistte yabancı değil. E, dolayısıyla Baba Merdo Ahmet Çelik gibi bir jokey bulmuş üzerinde. E, altılı gayne ilk yanından e, tatlı bir sürpriz yapabilir bizlere. dört altı bir ön planda, daha sonra iki ve üç şeklinde toplam beş safkan yazarak geçiyoruz Antalya'da birinci altılının ikinci ayağı olan şartlı dört yarışa. Yamak ikileri izleyeceğiz. Aprantileri izleyeceğiz. E, dört yaş taraflar iki bin yüz metre mesafe sentetik pistte koşacaklar arkadaşlar. Sizlere burada hem apranti olarak hem de e, önereceğim at olarak çok kaliteli iki isim, iki isim önereceğim arkadaşlar. Ve günün en sağlam ilk banko adayıdır. iki numaralı Bertan bir isimli safkan, e, kaliteli bir safkan ve kaliteli aprantisi Sadık Altay'la izleyeceğimiz Bertan bir zaten son iki yarışı her şeyi belli ediyor. Sondan bir önceki yarışında Antalya'da iki bin metre mesafede kısa vade bir yarışı kazandı. O gün için e, Bahadır gibi bir safkanla e, mücadele etti ve Bahadır ikincilik yaptı. Bertan bir galibiyete ulaştı. Yani ben o yarışta Bertan bir'i çok sevdim. Son yarışında da kıl payı ikincilik yaptı arkadaşlar. O gün içinde e, Burak Akçay biniyordu zaten sonuç startında Bertan Bin'e. Bugün için Sadık Altay biniyor. E, Sadık Altay bu safkana daha önce e, Hiç buluşmadı. Onu söyleyeyim. Yani Sadık Altay bu safkana daha önce hiç start almadı. Fakat tam bir Sadık Altay e, kıvamında bir at. Onu söyleyeyim. Bugün için handikap puanı itibariyle ve form durumu itibariyle yanına yaklaşabilecek ben bir tane bile e, at göremiyorum. Yani yanına bu atın rakip yazmak e, Bertan Bir'e hakaret olur. O yüzden Sadık Altay ile Bertan Bir'in ben bugün için harika bir yarış koşmalarını ve galibiyete ulaşmalarını bekliyorum. O yüzden iki numaralı Bertan Bir'i tek atarak geçiyoruz Antalya'da birinci altının üçüncü ayağına, kısa vade altı yarışa üç yaşlı İngilizler bin dört yüzde kum pistte koşacaklar. Aynı zamanda yedili plase ve birinci üçüncü ayağının da ilk ayağındayız. Sizlere burada ben toplam dört safkan önereceğim. Sıralamam şu şekilde. İlk şans vereceğim isim dört numaralı Mi Prensesa Şükran isimli safkan. Jockey Vedat Abiş dersindeki e, safkan son yarışında güzel bir e, ikinciliğe imza attılar beraber. İzmir'de iki bin metre mesafede Vedat Abiş'le iyi bir ikincilik yaptılar. Bugün için form durumunu toparlayan Mi Prensesa Şükran Vedat Abiş dersinde koşuyu kazanmaya yakın görüyorum arkadaşlar. İkinci şans vereceğim isim ise Hışman Çizik dersindeki bir numaralı Mari Lu isimli safkan. Son iki yarışından da galibiyetle ayrıldı ve son iki yarışından bir tanesinde Antalya'da koştu ve kazandı. Daha sonra Adana'ya gitti. Adana'da kısa vade bir yarış kazandı ve formunu bir üst seviyeye taşıyan Mari Lu bugün için tekrar sevdiği pist ve mesafeye geri döndü. Sert jokeyi Hışman Çizik idaresinde bir galibiyet daha elde edebilir. Üçüncü şans vereceğim isim ise beş numaralı Zypher West isimli safkan. Ercan Çankaya ile izleyeceğimiz Zypher West'te artık toparlama sürecinde. Ben son yarışını ölçü almıyorum. Ondan bir önceki startında yaptığı Antalya yarışında e, ikinciliği harikaydı. Ondan önce İstanbul'da kısa vade yedide bir ikinciliği var. O da harikaydı. E, yine yakın ara bir e, ikincilik var arkadaşlar. Hatta o gün için üzerinde e, önünde koşan safkan Pitfall'du. Yani Pitfall gibi bir safkana Zypher West zaten direnemez. E, o gün için Pitfall kazanmıştı ve Zypher West de o gün için ikinci olmuştu. Bundan iki yarış önceden bahsediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla Zypher West de öyle hafife alınacak bir safkan değil. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise iki numaralı My Orphan isimli safkan. Ayhan Kurşun'la izleyeceğimiz My Orphan'dan da bugün için bir galibiyet gelebilir. Çünkü Ayhan Kurşun bu safkana son üç startında da bindi. Birinde ikinci, birinde üçüncü, son startında dördüncülük yaptılar. İkinci, üçüncü, dördüncülüğü yaptılar. Bakalım birincilik yapabilecekler mi bu ikili? Yani Antalya'da koştu son, start, son üç startında Antalya'da koştu My Orphan. Ee, güzel koşuyor. Yani ikinciliği, üçüncülüğü yakın. Son yarışında dördüncülüğü e, yine yakın. E, My Orphan bugün için Ayhan Kurşun'la sevdiği jokey ile e, bakalım özlediği galibiyete ulaşabilecek mi? dört bir beş iki şeklinde toplam dört safkan yazarak geçiyoruz Antalya'da birinci altının dördüncü ayağına, ikinci altının da ilk ayağındayız arkadaşlar.
İkinci altında ilk ayağındayız Antalya'da, e, Antalya Hipodromu'nda. Birinci altının dördüncü ayağındayız. Sizlere burada ben toplam iki safkan önereceğim. Handikap on yedi yarış, dört ve yukarı Araplar bin dört yüzde kum pistte koşacaklar. İlk şans vereceğim isim dört numaralı Son Silah isimli safkan. Vedat Abiş dersindeki Son Silah e, bugün için artık o eski günlerine dönmesini ben bekliyorum. Yani zaten bundan e, üç dört yarış önce Antalya'da bin iki yüzde bir galibiyete imza atmıştı. Kısa mesafeyi seviyor. Dolayısıyla Son Silah'tan bugün için bir galibiyet bekliyorum. Çünkü son startlarında da grup üçte performans gösterdi. Grup, e, iki tane grup üç koştu. Bunlar da beşincilik ve altıncılık yaptı. Bugün için kendisine çok uygun bir grup bulan Son Silah Vedat Abiş dersinde koşuyu kazanmayı e, bilebilir. İkinci ve son şans vereceğim isimse ciddi bir rakip olarak beş numaralı Baba Tamer isimli safkan. Ayhan Kurşun'la izleyeceğimiz Baba Tamer'den de eğer e, dört numaralı Son Silah eksik veya hatalı koşarsa veya gerilerde kalırsa, kötü koşarsa beş numaralı Baba Tamer devreye girer ve koşuyu kazanır arkadaşlar. Çünkü bu safkanda son üç startında ikinci, üçüncü ve dördüncülük yaptı. Bunlar iki tane kısa vade koşu, bir tane grup üç koşu. Yani e, bugün içinde yine Baba Tamer hafif bir grup buldu kendine. Dolayısıyla bu form durumundan sonra bir galibiyete adım atabilir. dört beş şeklinde toplam iki safkan yazarak geçiyoruz. Antalya'da e, birinci altının beşinci ayağına, ikinci altının da ikinci ayağındayız arkadaşlar. Maiden yarış üç yaşlı İngilizler bin altı yüzde sentetik pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam dokuz safkan önereceğim. Burada günün sürprizini çıkarmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, sıralama şu şekilde. bir numaralı King Fatih İsmail Yıldırım'la son yarışta yaptığı ikinciliği gayet güzel. İkinci şans vereceğim isim iki numaralı Boldi Uğur Temur'la. Yine bu safkan e, daha üç yarış koştu ve son yarışta yaptığı ikinciliği gayet başarılıydı. Bugün için meydana veda edebilir. Üçüncü şans vereceğim isim altı numaralı Storm Blood. Ayhan Kurşun dersindeki safkan Storm Blood son yarışta yaptığı ikinciliği gayet başarılı. Bugün için koşuyu kazanmaya çok yakın. Dördüncü şans vereceğim isim yedi numaralı B T Boop. Vedat Abiş dersini izleyeceğimiz safkan son yarışında harika bir üçüncülüğe imza attı. Dolayısıyla bugün için yazmakta fayda var. Beşinci şans vereceğim isim beş numaralı Sir Anthony. Eren Dursun Ökten'in dersinde izleyeceğimiz Sir Anthony de son yarışında harika bir ikinciliğe imza attı. Bugün için yazmakta yine fayda görüyorum arkadaşlar. Altıncı şans vereceğim isim üç numaralı Hannibal Leicester isimli safkan. Hışman Çizik'le izleyeceğiz. Hannibal Leicester da bugün için sert jokey ile e, koşuyu kazanıp meydana veda edebilir. kırk beş gün önce yaptığı ikinciliği gayet başarılıydı. İyi bir bakım süreci geçirdiğini düşünüyorum ve koşuyu kazanmaya yakın görüyorum arkadaşlar. üç numaralı Hannibal Leicester benim altıncı şans vereceğim isim oldu. yedinci şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Dream Again isimli safkan. Mert Ali Solmaz'la iz-, izleyeceğimiz bu safkanda son yarışta yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı. Dolayısıyla sekiz numaralı Dream Again'de, e, Dream Again'de yazmakta fayda var.
sekizinci şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Golden Smith isimli safkan. İsmail Dinar'la izleyeceğimiz Golden Smith'in de son yarışında yaptığı dördüncülüğü tesadüf değil, gerçekten güzel bir dördüncülüğe imza attı. Dolayısıyla bugün içinde koşuyu kazanabilir. Son olarak dokuzuncu ve son şans vereceğim isim ise dört numaralı Oğlum Efe. Bu safkandan da bugün için e, güzel bir sürpriz bekliyorum arkadaşlar. dört numaralı Oğlum Efe'de Burak Akçay idaresinde e, farklı bir yarış yapacaktır. İlk yarışında beşinciliği yaptı. Bugün için daha iyi bir start alıp e, güzel bir derece elde etmesini bekliyorum. dört numaralı Oğlum Efe'yi de mutlaka burada yazmakta fayda var. bir, iki, altı, yedi, beş, üç, sekiz, dokuz, dört şeklinde toplam dokuz safkan yazarak e, Antalya'da arkadaşlar geçiyoruz. Birinci altının son ayağına, ikinci altının da üçüncü ayağındayız. E, aynı zamanda kısa vade sekiz yarıştayız. dört ve yukarı İngilizler iki bin metre mesafe kum pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam ikinci banko adayını önermek istiyorum. Vedat Abiş idaresindeki üç numaralı J F D H F D Efes. Ee, yanlış okudum ilk başta. H F D Efes üç numaralı Safkan. Yani son yarışlarında güzel koşuyor. Beğeniyorum Safkan'ı. Son yarışında e, Ege Derbisi e, koşusunda e, yaptığı dördüncülüğü beni memnun etti, tatmin etti. Yani o gün içinde pek yapacak bir şey yoktu kazanana, Kayı Bey'ine. E, fakat H F D Efes'te o gün için iyi bir start aldı. E, zaten son yarıştan hep İzmir'de koştu. Mesafeyi de seviyor Safkan. Yani bu mesafede bayılıyor gerçekten. Dolayısıyla Vedat Abiş idaresinde bugün için çok uygun bir grup bulan H F D Efes koşuyu çok rahat bir şekilde bence kazanacaktır. Benim e, ikinci önereceğim banko adayı arkadaşlar. Bu şekilde üç numaralı Safkan H F D Efes'i tek atarak birinci altılı yani noktalamış bulunmaktayız. Birinci altılı için Antalya'da herkese bol şanslar diliyorum. üç numaralı H F D Efes'i tek atarak geçiyoruz Antalya'da ikinci altının dördüncü ayağına. Handikap yirmi bir yarışa dört ve yukarı İngilizler bin dört yüzde sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada ben toplam üç safkan önereceğim. E, fakat iki safkan yazıp geçebilirsiniz. Yeri olanlar için e, üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim iki numaralı Bright Fire isimli safkan. Vedat Abiş'le izleyeceğimiz Bright Fire son yarışlarında yaptığı dördüncülüklerinden gayet memnun e, kaldım. Yaptığı dördüncülükleri gayet başarılı. E, bu dördüncülüklerden sonra güzel bir galibiyet gelebilir. Bugün için iyi bir grup buldu. Kendisine e, müsait bir grup bulan iki numaralı Bright Fire'dan galibiyet bekliyorum arkadaşlar Vedat Abiş dersinde. İkinci şans vereceğim isim ise Ahmet Çelik dersindeki üç numaralı Continuous. Son yarıştan galibiyetle ayrılan Continuous'ta e, güzel bir galibiyete imza attı. Antalya'da kum pistte bin üç yüzde güzel bir koşu kazandı. O gün için üzerinde Mehmet Kaya vardı. Bugün için Ahmet Çelik var. Ahmet Çelik faktörüyle Continuous'tan da güzel bir galibiyet gelebilir. Tekrar üst üste birincilikler yapabilir.
Üçüncü ve son şans vereceğim isimse yeri olanlar için arkadaşlar. iki üç şeklinde buraya geçebilirsiniz. Fakat yeri olanlar için bir numaralı Perishing Rose isimli safkanı da Apprentice'i İsmail Yıldırım dersinde önerebilirim. Çünkü son startında çok güzel bir e, galibiyete imza attı bu ikili. O gün içinde üzerinde İsmail Yıldırım vardı ve bin altı yüzde Antalya'da sentetik pistte çok güzel bir yarış yaptılar. Bugün içinde aynı yarışı tekrarlamaları mümkün olabilir. O yüzden bir numaralı Perishing Rose'u da yazmakta fayda var. Biraz e, yaş itibariyle yedi yaşında, Bright Fire'la Continuous dört yaşında, biraz o e, geri planda kaldırıyor Perishing Rose'u. Ama e, buna rağmen koşuyu kazanabilir. Çünkü yaş demek tecrübe demek. Dolayısıyla iki üç daha sonra bir şeklinde üç safkan yazarak geçiyoruz. Antalya'da ikinci altılının tabela ayağındayız arkadaşlar. beşinci ayağına geçtik. Adrasan Koyu koşusu kupası. Kısa vade sekiz dört yaş taraflar bin altı yüzde sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam üçüncü ve son banko adayımı önermek istiyorum arkadaşlar. Değerli takipçiler. Ee, burada günün aslında bankosu değil de günün kalesi. Çünkü A G F'de büyük ihtimalle yarın için yüzde seksenin üzerine göreceğiz bu safkanı. Bir numarada Bay Tayland'dan bahsediyorum arkadaşlar. Ahmet Çelik idaresindeki Bay Taylan üst üste bugün için e, dördüncülüğü birinciliğini alacaktır diye düşünüyorum ben. Son yarışında İstanbul'da kazandı. O gün için e, pek de zorlanmadı diyebilirim. Yani yakın ara bitti ama bence zorlanmadı. E, Antalya'da daha önce Antalya'da e, kazandı. Fark attı rakiplerine. E, bugün için bu grupta Bay Taylan'a ciddi bir rakip yok. E, diş gösterebilecek bir rakip yok. Dolayısıyla Bay Taylan e, bugün için yine tek başına koşar ve koşuyu bence uzak farkla kazanacaktır arkadaşlar. Bay Taylan için fazla söyleyecek söz yok. E, rakip hani arıyorum derseniz eğer, yani şimdi bak benim için banko, tamam mı? Bay Taylan benim için banko. Ama siz derseniz ki ya ben e, birazcık ne bileyim fazla bir kupon yapacağım. İşte teksiz bir kupon yapacağım. E, veyahut da ben Bay Taylan, Bay Taylan'a güvenmiyorum ha kardeşim. A G F'de ben yüzde seksen çıkan ata güvenmem falan diyenler varsa e, burada tek rakip var. O da dört numaralı O bir Çelik. Yani rakip dersem de hani az önce dedim yani rakibi görünmüyor. E, tek rakip olarak hani O bir Çelik'i önerebilirim. Çünkü Tolga Yıldız e, Gökçe ekürüsüne, Çelik ekürüsüne düzeltiyorum. Çelik ekürüsüne bir başka biniyor. Yani şimdi olmaz olmaz yani gelir Bay Taylan'ı geçer. Çünkü tek ciddi rakibi olan e, O bir Çelik var. Yani eğer derseniz ki ben Bay Taylan'ı yıkacağım, gidin dört numaralı O bir Çelik'i yazın arkadaşlar. Ama ben kendi kuponumda şahsen bir numaralı Bay Taylan'ı tek olarak e, yazacağım. Onu da söyleyeyim. Geçtik dokuzuncu ve son koşuya, ikinci altılı ganyan kapanış ayağındayız. Maiden yarış. üç yaşlı İngilizler bin altı yüzde sentetik pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam sekiz safkan önereceğim. Yine buradan da bir sürpriz çıkarmaya çalışacağız inşallah. İlk şans vereceğim isim yedi numaralı The Suking Vedat Abiş dersinde. Daha sonra üç numaralı oğlum Mustafa Ahmet Çelik dersinde. Oğlum Mustafa'dan güzel bir galibiyet beklenebilir. iki numaralı Kürşat Bey Ayhan Kurşun'la yine iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan.
dört numaralı Seba Rüzgarı Hışman Çizik dersinde sert jokey ile e, bugün için koşuyu kazanabilir. İlk yarışında dördüncülük yapmıştı. on gün önce koştuğu yarışta dördüncü kaldı. Bugün için güzel bir yarış yapabilir. Daha sonra sekiz numaralı Bonito, İsmail Dinar'la izleyeceğimiz Bonito'dan da güzel bir galibiyet gelebilir. Çünkü üst üste üçüncülükleri var. Gayet güzel koşuyor. Daha sonra bir numaralı Derko isimli safkan, Apprentice Serkan Yıldız'la izleyeceğimiz Derko'dan da iyi bir yarış gelebilir. Çünkü son startında form tuttu safkan. Güzel bir üçüncülüğe imza attı. Ee, daha sonra sürprizde on iki numaralı Grand Mystic, on bir numaralı Fedoro, Fedoro Vitessa ile ikili koşuyor. on iki numaralı Grande Mystic de İsmail Yıldırım'la yazılabilir. Çünkü ilk startında iyi koştu. Dördüncülüğü gayet güzel. Son olarak da sürprizde yine Uğur Temur dersinde on üç numaralı Queen Artemisa isimli safkanı da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Son yarışında güzel bir dördüncülüğü var. Dördüncülüğünden ötürü on üç numaralı Queen Artemisa'yı da burada öneriyorum arkadaşlar. yedi, üç, iki, dört, sekiz, bir, daha sonra on iki ve on üç yeri olanlar için önereceğim safkanlar arkadaşlar. Toplam sekiz safkan yazarak Antalya'da ikinci altılı ganyanın kapanışını yapmış bulunmaktayız. Ee, herkese bol şanslar diliyorum şimdiden. Umarım faydam dokunmuştur. Umarım önerdiğim atlar koşuları kazanır ve sizlere ve bize güzel bir ikramiye kazandırır arkadaşlar. Bayram önü güzel bir ikramiye alırız inşallah. Videomuzu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz hala abone olmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyelim. Yine özellikle videoyu sonuna kadar dinlediyseniz, yani buraya kadar dinliyorsanız hala yorumlara gidip sonuna kadar dinledim yazabilir misiniz? Bakalım kaç kişi videoyu sonuna kadar dinliyor. Sayımızı bilelim arkadaşlar. Yine akşamki, e, akşam diyorum ama aslında e, akşamüstü İzmir'de birinci altılı saat beş çeyrekte başlıyor galiba. E, hemen bakayım diğer cihazdan. E, evet birinci altılı İzmir'de saat evet beş çeyrekte başlıyor. on yedi on beşte birinci altının startı veriliyor arkadaşlar. Biz dört Nisan Perşembe günü İzmir'i kıl payı bir ayaktan kaçırdık. Bugün için ben kaçırmayacağıma e, söz veriyorum hem kendime hem size. Çünkü ben gerçekten böyle şeylere biraz takık bir insanım. Yani e, bir de bir gün önce İzmir oldu. Bugün de İzmir var. Biraz da o yüzden yani bir hafta sonra falan İzmir olsaydı veya iki üç gün sonra İzmir yarışları olsaydı unutulur giderdi yani. Unuturdum zaten. Ama bir gün sonra olması dedim ki İzmir benden kaçamayacaksın. Bugün seni yakalayacağım. O yüzden arkadaşlar İzmir birinci altılı ve ikinci altılı tahminimde WhatsApp'tan paylaşıyorum. WhatsApp'tan e, bizlere üye olmak istiyorsanız e, WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı bizlere yollayabilirsiniz. beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı bizlere şu andan itibaren WhatsApp'tan gönderebilirsiniz. Sadece bu telefon numarasına WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz. Çünkü sadece WhatsApp'a özel bir telefon numarası. Bunu da hatırlatmak isterim. Üyelik ücretimiz de iki yüz T L, süremiz de bir ay. Üyelik ücretimiz iki yüz T L, süremiz bir ay. Ee, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ee, güzel bir cuma günü geçirmeniz dileğiyle. Hafta sonunda inşallah güzel bir hafta sonu geçiririz. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğinin farkındayım. Ee, Allah ömür verdiği sürece burada hep beraber olacağız inşallah. Ee, iyi ki varsınız. Ne diyeyim? Siz olmasanız ben zaten kime tahmin anlatacağım.
Video bu kadar arkadaşlar. Ee, gönül istiyor ki hani böyle bitirmek, devam et, bitirmeyip devam edelim. Ee, ama işte bitirmek zorundayız. Ee, bazı şeylerin, her güzel şeyin sonu var arkadaşlar. Ee, yarın akşam ben yine burada olmaya çalışacağım. Sizleri de bekliyorum YouTube'uma, kanalıma. Hoşça kalın, görüşmek üzere.